Ya ben marul muyum, ne işim var pazarda?
Ya Karagöz'üm, marul değilsin de pazarda seni arıyorum. Hava güzel, belki demiş dedim pazara çıkmışsındır, öteberi alıyorsundur.
Ya Hacivat, beni bilmiyor musun ya, ben hava güzelse evde uyurum.
Hayda.
Hava kötüyse gene evde uyurum.
Sen çok uykucusun.
Yok, uyuyorum be adam, ne yapayım, Allah Allah.
Ya Karagöz'üm bak, uyan uyan bak, arkadaşlarımız gelmiş, bizi istiyorlar.
Oo, maşallah maşallah ya, bir sürü insan gelmiş buraya.
Ne güzel gelmişler, değil mi?
Hacivat, ne oluyor burada be?
Ya burada çok güzel gösteriler oluyor Karagöz'üm. Ramazan, Ramazan.
Ya iyi hoş etmişler, hoş gelmişler de.
Heh.
Ya niye bunların hepsinin eli boş ya?
Bakalım. Aa, boş.
Hiçbir şey getirmemişler. Bari bir avuç alkış getirselermiş ya.
Aa, getirmişler, getirmişler. Ya gördün mü?
Vay be.
Geldi, geldi alkış.
Geldi, geldi. Ya beni bunun için mi çağırdın be?
Hayır Karagöz'üm. Pazarda gezerken o kadar sıcak ki başıma güneş geçti. Ya sonra ben de dedim ki bu böyle olmayacak. Ben gidip başıma geçen güneşi engellemek için bir takke alacağım, takacağım.
Oo Hacivat, iyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Ya Karagöz'üm, öyle denir mi?
Öyle denir be adam. Başına güneş geçmiş, gitmiş takke almışsın, örtmüşsün, iyi yapmışsın işte.
Ya öyle denmez.
Ya ne denir ya?
Güle güle tak, başında paralansın denir.
Oo Hacivat, ya güle güle tak, başında paralansın.
He. Sonra Karagöz'üm biraz giderken baktım, aa, evde odun yok. E kışa da az kaldı. E odun lazım.
Daha kışa bir sene var be.
Ya ben şimdiden işime kış tutuyorum. Hazırlayacağım, kışın yakacağım.
Daha kış bitmedi ya.
Ya dur dur, karıştırma şimdi oraları canım. Sonra gittim odun aldım. Oduncu Mehmet abi. Mehmet abi var ya, oduncu.
Tamam.
Aldım sırtıma odunları.
Balta balta diye burada gezer.
Heh, baltaları kesmiş, odunları sermiş, küfe koymuş, eşeğine koymuş, gidiyordu. Dedim aldım hemen odunları sırtıma yüklendim. Ben eşeğe öyle koymam odun canım.
Yazık ya.
Yazık ya. Sonra geldim eve. Koydum odunları. Oh, tamam artık dedim, kışın rahat.
Oh Hacivat, güle güle tak, başında paralansın.
Hayda, odunları nereye dedik bana bakacağım.
Ya sen de niye böyle dedin ki?
Ya Karagöz'üm öyle denmez.
Ya ne denir be adam ya, az önce o demedi mi öyle dedi diye.
Yanlış. Karagöz'üm diyeceksin ki, güle güle yak, otur da külüne bak.
Allah Allah ya. Güle güle yak, otur da külüne bak Hacivat.
He. Sonra Karagöz'üm, tam dinleneceğim şöyle, yattım, uzandım kanepeye, başımın üzerine çat diye bir su damlası.
Adam divit mivit Be.
Su, su.
Evin içine.
Evin içine.
Ya yaptır şu çatını artık Hacivat ya.
İşte sonra ben de dedim ki çatımı yaptırmak için şurada bizim Mehmet abinin akrabası var, ona gittim.
Ya bu Mehmet abiler aileci o şey.
Pazarda. Tabii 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 tabii. Mehmet abinin akrabasına gittim. Bütün kiremit malzemelerini aldım gittim eve. Kiremiti güzelce onardım. Artık su falan akmayacak Karagöz'üm.
Oh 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 Hacivat. Güle güle ya. Oturma külüne bak.
Ya Karagöz'üm sen benim evimi mi yakacaksın?
Lan sen demedin mi az önce böyle?
Ya öyle değil ya. Tamam Karagöz'üm tamam öyle demez.
Ya ben her seferinde başka bir şey söylemem.
Ya tamam dur gel gel. Ya gel gel. Ya gel gel gel. Karagöz'üm, Karagöz'üm sana aslında başka bir şey söyleyeceğim.
Ya adam başka bir şey için çağırdı diye o zaman ben 2 saattir oyalanırım.
Ya seni özledim biraz muhabbet yapalım dedim.
Allah Allah Hacivat. Ya beni ne için çağırdı ya?
Karagöz'üm ben isimlerimizden çok sıkıldım.
Ya Hacivat ne varmış isimlerimizde? Ne güzel benimki Karagöz, seninki Hacivat.
Ya Karagöz'üm onlar bizim takma adımız.
Bunlar bizim takma adımız be.
Ya adımız değil, yani lakabımız.
Başına söylesene.
Aman Karagöz'üm ya.
Tamam o zaman Hacivat ne yapalım ya?
Karagöz'üm ben kendime bir isim düşündüm.
Ne isim düşündün be?
Söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Karagöz'üm benimki Mersin Hacivat olsun.
Oo Hacivat. Ya o zaman benimkisi de Bursa Karagöz.
Hayda. Ya Karagöz'üm şehir ismi nesi olur mu?
Seninki Mersin oluyor yapıyor. Benimkisi de Bursa.
Ya Karagöz'üm benimki bitkilerden Mersin.
Allah Allah ya. O zaman bana da şöyle bitkilerden bir isim bulsana be.
Bulayım Karagöz'üm bulayım. Bitkilerden ne isim bulmuş şimdi Karagöz'üm ya? Buldum buldum.
Ne buldun bana be?
İsim buldum canım.
Söyle o zaman ya.
Karagöz'üm senin ismin ne olsun biliyor musun?
Ne olsun Hacivat?
Hazır mısın?
Hazırım be adam.
Söylüyorum.
Söyle söyle.
Arkadaşlar hazır mıyız? Söylüyorum.
Söyle bakalım ne olsun ya?
Seninki de Katır olsun. Ne oldu? Ne oldu ya?
Lan Katır'dan isim var.
Ya olmaz mı?
Yok kendine Mersin, bana Katır'da.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim tabii ya.
İyi, beğenmediysen isimlerimizi değiştirelim.
Değiştirelim be adam.
Gel sen buraya geç.
Ben buraya geldim.
Ben de buraya geçtim. Karagöz'üm şimdi sen ne oldun?
Ben şimdi Mersin Karagöz'üm.
Oo güzel güzel. Peki ben ne oldum Karagöz'üm?
Sen de Katır'da Hacivat oldun, Katır'da.
Karagöz'üm.
İki gözüm.
Haydi isimlerimizi ezberleyelim.
Ezberleyelim ezberleyelim.
Ama şöyle Bakkal bile, usul bile.
Oğlum ben sana şimdi ne yaptın sonra ben bakkal olursun.
Ya bakkal usulü demedim ben.
Sen de demedin bakkal usulü demedim.
Ya tamam tamam. Ya ben dedim ki şarkı ve türküyü ezberleyeyim.
Allah Allah. Evet, baştan söyle şunları ya.
Tamam Karagöz'üm. O zaman ben başlıyorum Karagöz.
Başla Hacivat.
Mersin Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Mersin Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Mersin Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Mersin Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Annene gel Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Babaannene gel Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Teyzene gel Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Dedene gel Karagöz.
Katırtır Hacivat.
Sülalene gel Karagöz. Annene gel Karagöz.
Sülale katırtır
Ya böyle şey olur mu?
Ya sen dedin bana.
Ya öyle şey olmaz. Ya biraz arkadaşlarla sana şaka yapalım dedim.
Böyle şaka mı olur be?
Olmaz mı ya?
Olmaz be adam, böyle şaka mı olur ya?
Tamam, Sen beğenmedin, bahane yapıyorsun.
Ben bu ismi beğenmedim. Ya beğenmedim tabii ya.
Tamam o zaman, teslim yapacağız. Beğenmediysen isimlerimizi değiştirelim.
Değiştirelim, değiştirelim.
Başka bir isim düşünelim Karagöz'üm.
Düşünelim ya.
Ha, şimdi Karagöz'üm, ben kendime bir isim düşündüm.
Ne zaman düşündün Hacivat ya?
Ya sen beğenmezsin diye ben zaten ikinci bir isim düşünmüştüm.
Ne isim düşündün söyle bakalım.
Karagöz'üm, benim ismim Baba Hekim Hacivat olsun.
Oo, Hacivat. Baba el be. Ya bana da şöyle babalı babalı bir isim bulsana be.
Bulayım Karagöz'üm, sen iste, sana babaların en güzel ismini bulacağım.
Şöyle bana yakışır babalı.
Sana yakışan, sana yakışan. Şimdi babalı babalı ne bulsun ya? Buldum buldum. Buldum vallahi buldum.
Ne buldun ya?
Çok güzel bir isim buldum.
Oh, söyle bakalım.
Karagöz'üm hazır mısın?
Hazırım.
Ya çok güzel, nasıl geldi aklıma bu ya? Vallahi bana teşekkür edeceksin Karagöz'üm.
Hadi söyle bakalım Hacivat.
Hazır mısın?
Hazırım ya.
Arkadaşlar hazır mıyız? Karagöz'üm, senin ismin ne olsun biliyor musun?
Ne olsun ya?
Ya duygulandım, çok güzel bir isim bu.
Hacivat çok şiştim, hadi söyle ya.
Karagöz'üm, tam sana yakışacak bir isim. Söylüyorum. Senin ismin, senin ismin Süpürge Sapı olsun. Allah! Ya ne oldu? Ya ne oldu, ne oldu?
Ya 2 saattir şişirdin, şişirdin, şişirdin. Orada nefes alamadım ben.
Ee?
Süpürge sapı diye isim var.
Ya süpürge sapı ne güzel ya.
Ya sana babalı babalı isim bul dedim.
E tamam.
Süpürge sapı işte.
Ya süpürge sapının neresinde baba var?
Ya tamam tamam, sen yine mızıkçılık yapıyorsun.
Ya ben bu ismi beğenmedim.
Tamam, beğenmiyorsun zaten, biliyoruz. Sen geç o zaman buraya, isimlerimizi değiştirelim.
Ben geçtim buraya.
Benden günah gitti arkadaş. Şimdi Karagöz'üm, sen ne oldun?
Ben şimdi Baba Hekim Karagöz oldum.
Oo. Ya arkadaşlar, şu Baba Hekim Karagöz'e bir alkış yok mu canım? Yakışmış yakışmış.
Baba nasıl olunur gör.
Göreceğiz göreceğiz. Şimdi peki ben ne oldum?
Sen de var ya, süpürge sapı Hacivat oldun ha. Süpürge sapı.
Tamam, çok sakinim ya.
Süpürge sapı.
Süpürge sapı. Karagöz'üm. Haydi isimlerimizi tekrar ezberleyelim.
Ezberleyelim Hacivat.
Ben başlıyorum Karagöz'üm.
Başla Hacivat.
Baba Hekim Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Baba Hekim Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Baba Hekim Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Baban kim Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Annen kim Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Teyzen kim Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Deden kim Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Annen kim Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Sülalen kim Karagöz? Annen kim Karagöz? Ana, ne oldu? Ya ne oldu? Ya ne vuruyorsun? Aman Karagöz'üm, vurma, ellerin kırılsın ya.
Ellerim, kenetlerim, gene vururum.
Ben de burada zor dururum. Haydi eyvallah.
Beni de buraya pamuk ipiyle bağlamadılar ya. Tahta çivisiyle de çakmadılar. Ben de buradan çeker giderim. Allah Allah hocam.
Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varıp sahibine haber vereyim hemen. Her ne kadar sürçülisan ettiysek
affola.
Kocaman bir alkış gelsin.